Merhabalar arkadaşlar, yine bir motor revizyon yapılacak araç geldi ama e, acayip bir şekilde kurum kaçırmış, kaçırmış. Görüyorsunuz siz de. Bunun için enjektörlerin kafalarını söküyoruz. Özel el aletiyle bunları çıkaracağız. Bütün hepsinden kurum kaçırmış. Silindir kapağı sökebilmemiz için bunları bu aparatla sökebiliyoruz. Yoksa başka türlü sökülmüyor.
Dönsün motor. Şöyle. Tamam. Tamam olsun. Dur. Dur. Gel elleri. Hafif salla. Neyse neresine? Motor salmamız lazım.
Biraz o zaman boşalt. Dene bakayım Hasan. Ha, motoru şey diyor. Motoru indirsene aşağı.
Geliyor mu? Çıktı çıktı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz durumu. Bu alet olmazsa mümkün değil çıkarmak. Dibine de filan hidrolik yağ dökmemize rağmen bakın görüyorsunuz. Kurumlara bakın arkadaşlar. Evet. Motorları berbat ediyor bu kurum kaçağı. Bu Euro üç motorların enjektörlerinde, Euro dörtlerde falan oluyor genelde. Şimdi bu enjektörleri tek şeye göndereceğiz. Pompa enjektör tamiri için, ayarlar değerleri için. Büyük ihtimalle memeler de değişebilir bunun. Yeni motor yapıyoruz çünkü.
Buyur usta.
Cümleten hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.